Görebiliyor musun oradan?
Evet.
Aha telsiz öttü.
Benimki de birazdan öter.
Onları var ya elek gibi deleceğim elek. Mayına oturtturacağım onları. Dur dur. Lavun benzin orada mı? Aa geliyorlar.
Yok yok. Geldiler geldiler.
Özer ben şöyle durayım.
He, aman abi.
Kumanda elimde.
He.
Elek gibi eleyeceğim onları. Bombaya bak. Hazır mısın? Bak ön sıra tam direğin hizasına geldiği zaman basacağım. Biraz geriye bombayı koymuşum.
Geldiler mi abi?
Abi geldiler de arkada lavuk tek geliyor. Niye o ibne öyle?
Bas bas istiyorsan. Neredeler?
Daha var, daha var. Dur dur.
He.
Bak şimdi bak nasıl havaya uçuracağım onları. Seyret. Kökünü kazıyacağım. Bir kişi kaldı.
Ha, onu da ben aldım.
<laughs> Anna ne temiz lan. Gördün mü?
Gitti.
<laughs> Çanta çanta dur lan dur. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Al al al.
Anna. Özer yeni o kasktan. Ana.
Satarız.
Özer.
Şu silah temiz alayım, satarız.
Yılama bak. Özer. Yılama.
Hayırlı olsun. Şunu da satarız. Para eder.
Sömür. Sömür abi sömür. Şimdi o bomba malzemelerinin ne kadar değerli olduğunu anladın değil mi?
Evet. Vallahi güzel aldık.
Bu lavuk tek ipne arkada tek geliyordu. Yine de bastım dedim onu da öyle alırız. Daha da doğmazlar lan. Biz nerede hata yaptık? Oynamıyoruz diyecekler adamlar.
He.
<laughs> İkidir mayını oturtturuyoruz.
Bir de bakın uyarı geliyormuş. Arkadaşlar konvoyları başkalarına da bırakalım.
Ee,
Vallahi hiç kusura bakmasınlar. Bana bayağı bir konvoy borçlular yani.
ee. Ne yapıyoruz? Nereye gidik?
O tek öldürdüğümüz nerede ya?
O aa orada işte bu. Aa bu değil mi? Bu. Şurada şurada. Şurada öldürdün. Aa burada bir yerde düştü sanki. Koşuyordu burada öldürdün sen. Onun elbisesi aynı bu çimen yeşiliydi.
Onu var ya biz bu gözle
Aha ha aha aha lan aha.
Bak aynı çimen yeşili.
Kaskı aldım.
Özer. Bu bombacının başka neyini alabiliriz?
Silahı da güzelmiş ha. Başka bir şey yok ki.
Pondulunu. Pondulunu alacağım lan onu, dur.
Al al. Hangisi bombacı?
Aa bu. Dur bu benim Nasıl bu pondulun? Oğlum bu ne lan? Ver lan, ver lan benim donumu.
Kayıt gibi oldu ya.
Benim pondulum daha iyi değil mi lan?
Ya seninki daha güzel.
He.
Yardır abi.
Yardır. Trader'a.
Ну давай свой хабар.
Mr. Roba. Aa Özer. Bende telefon varmış. Şimdi hacı şu kalacak, bu önemli. Şunu koy. Şu enaktarları koy. Abi çelik gel, iki tane aynı kastan oldu ya. Özer ne yapayım, satayım birini.
Sat sat sat. Sat abi sat.
İkisini de satayım istiyorsan.
He.
İkisini de.
Sat. Çok yani siyah takım yapmaya çalışıyor zaten.
He. Tölfünü de koyayım. Open. İyi. Bomba parçası bir tane daha çıktı. 4 tane oldu.
İyi.
Hacı 556 45 şarjör çıktı. Seninkinin mi?
5 56 Sat abi.
45 şarjör. Neyi ki la bu?
O M16 türevi yok mu onun?
Seninkinin olmuyor mu? Satıyorum.
Sat abi. Abi konvoy aynı yerde.
4x satıyorum.
Sat.
Ne yapayım? Eve gideceğiz abi. Ben bu malzemeleri alıyorum. Yele, benim eski yele satayım mı kalsın mı?
Hadi abi. Sat sat sat.
Oğlum onu sat, bunu sat. Ne kadar çok param oldu lan benim.
At kasaya kalsın abi ya.
Heh, ben geliyorum, hadi gidelim.
Abi dekne yok.
Yardır eve.
Yardır abi yardır. Görüş alanıma daha girmediler. Önümdeki çalı yüzünden.
Tamam ben bombayı görüyorum. Sen sıkma. Bombayı oturtturacaksak sıkma.
Aynen aynen bombayı oturtturacağım abi.
Bombayı bakıyorum ben. Şu an bombaya odaklandım. <clears throat> Tam ortala ama ha konvoyu.
Aynen abi sen oradan bana direktif ver abi.
Tamam, ben bas deyince bas. O şey çanta olan ölsün.
He. Aynen çanta olan ölsün. O pezevenk ölsün, geri kalanını öldürürüz.
Ha öbürü o çantalı zor ölüyor. Biraz şu tarafa gideyim. Heh.
Karşılamaya gidiyorlar pezevenkler amcalarına.
Bunlar kim oğlum?
NPC. Abi görüş alanıma girdiler. Ama çok uzak. Biraz uzaktalar.
Yine hoplayıp zıplamasınlar lan geçenki gibi.
Ya inşallah yapmazlar.
Bak bakayım dağılacaklar mı?
Ya şu anda dağılmadılar herhalde.
NPC'lerle buluştu mu?
Yan yana geçiyorlar. Selamünaleyküm dediler. Devam ettiler. Dağılmadılar gibi duruyor abi.
Abi gelsinler. Ben bas deyince bas, tamam mı?
Tamam.
Bu bomba bana zarar vermez mi lan burada?
Yok yok abi verme. Geliyorlar. Yoldan geliyorlar abi iyi.
Görmüyorum ki ben bir şey. Anca bomba geldi geldi geldi.
Ben şu anda görüyorum.
Dur basma. Basma. Bas. Bas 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 abi, geçtiler ya.
Emin misin abi?
Geçtiler abi. Hepsi gitti bak.
Abi hepsi gitti.
Ya zamanda bassaydın. <laughs> Zamanda bassaydın daha iyiydi.
Konvoy yok oldu.
<laughs> Hani oğlum şunlar sıkıyor.
NPC'dir o ya.
Demin giden lavuklar. Zıplıyorlar orada. Ağlıyorlar, zıplıyorlar.
Lan.
Vuramıyor ki, zıplıyor.
Şerefsiz.
Çantayı aldın mı?
Aldım. Şansını çok zorladın ha.
Bez toplayayım mı sana?
Şunu satarız. Şunu da alayım. Bandaj, mermi.
Özer ben bant bez alıyorum o zaman biraz.
Şunu şuraya atayım. Şunu şöyle alayım.
Oğlum konvoy ne oldu lan böyle?
Şunu şuraya. Ya hiç sorma. Adamlar telef oldu. Şu anda konvoyu haritadan takip eden kişi şey diyor, baga girdi herhalde diyor.
<laughs>
Abi bir tane daha geliyor ha.
Nerede?
<laughs> Aynı yerde.
Var mı bomba?
Ne diyorsun? Var var, iki tane aldım.
Tamam. Bunları gördün mü kaçarlar lan.
Anlamıyor, üstüne basıp geçerler. Dur bakın karşıya geçerse
Kaç dakikası var? Bir bak. Bir baksana kaç dakikası var şeyin.
neyin?
Çantanın yazıyor mu?
Bakayım abi şöyle üstüne bir geleyim hele. Bir yok abi. Yazmıyor.
Tamam dursun. Belki süresi yoktur ya. Var mıdır ki?
Varana döndü. Açtırıp geleyim mi hemen?
Ee,
Açtırıp geleyim mi? Bombayı sana bırakayım.
Bana bırak da. Dur bir dakika bekle bakalım. İstersen gidelim ya. Sıkıntı yok. Bir daha patlatırız. 2 dakikada patlatırız ya.
İşte gidip gelene kadar bu şeyi geçer. Varanı geçer.
Sen nasıl geleceksin? Yetişemezsin ki.
Gelirim arkadan. En azından sen bombayı patlatırsın. Yukarıdan çatışırsın. Ben aşağıdan gelir temizlerim.
Ver bombayı bombayı. O zaman şunları da al.
Ver abi bana at.
Al.
Aldım. Aldım.
Ver. Bombayı ver.
Abi bomba kumanda.
Kumandayı ver. Tamam ben bekliyorum.
Bakayım. Daha yukarı çıkacak, aşağı inecek.
Tamam bekliyorum ben burada. Hadi git de gel.
Şimdi bu arkadaş şu yol ayrımına kadar gelecek abi.
Oğlum biz Safe Zone'ye girdik.
Çıkacağız şimdi.
Geliyor mu buraya kadar emin misin?
Geliyor geliyor. Yol ayrımına kadar geliyor bak. Yaklaştık.
Al bomba koyacaksın mı?
İşte ne tarafa döneceğini bilmiyorum abi.
Nasıl yapacağız? Hı.
Onun için uzaktan gıdıklayacağız şimdilik.
Abi tren yolundan mı gelecek bu? Anlayamadım ben olayı.
Evet abi.
Emin misin?
Bak haritayı aç abi. Bak şu anda onlar bizim sol üstümüzde.
Ama
600 metre var aramızda.
sahilde gibi görünüyorlar.
Sahilde değiller abi.
Abi üçgene kurayım. Ben gidiyorum dur. Bombayı üçgene kurayım.
Bak tren rayının üstündeler. Haritaya yaklaştır görürsün abi.
İşte yola dönerlerse üçgene kurayım ben.
Kur abi.
Gelmeden. Ben kontrol edeceğim. Bence o tren var ya ileride. O trende bitecek galiba.
Evet. 300 metre diyor.
Abi koşsana koş koş. Nereden geliyorlar onlar? Ya şu tren var ya trende bitecek onlar. Çantayı trene taşı.
Tamam abi koş koş. Şeye adını sen söyle. Şu kayalara koş. Ama buradan çok çıkışımız olmayabilir ha.
Abi olmasın da. Bombayı koyayım ben. Nereye koyayım? Kurayım.
Abi bomba için çok geç.
Aa abi ben kuracağım dur.
Abi öttük öttük öttük.
Hayda. Özer. Aa bilmek bu kim oğlum?
Gittim. Ben aldılar abi.
Özer. Elek gibi eleyeceğim onları dur şimdi. Benim de canım 20. Anam. O ordu beni üstüme geliyor.
He, abi trader'a çekin.
Ölmek. Öleceğim abi ben de öleceğim. Senin kanını yerde bırakmadım. Birini aldım.
He, bir kişiyi ben de aldım. Beni vuranı aldım da
Beni adamın kafasında kask yok, bir şey yok. Tek atıyor bana ya. Neyse ben lootumu biraz geri çekildim bilerek ki lootumu alabileyim. Lan oğlum bıçağı ver salak ana. Neredesin Özer?
ben daha doğmadım abi.
Neden?
Botum yemedi.
Ben doğdu.
Nerede? Varanda mı? Nasıl gitmeyi düşünüyorsun abi? Adamların hemen dibindeydik ha.
Ya yerim adamları ya. Ben yüzerek karşı adaya geçtim. O burada oradan <laughs> oradan da oraya yüzeceğim.
Kar
Do do.
Karşıda. Varanda doğuyorum.
Do. Do ama çapraz gel. Beni bek görürsün.
Suya atla ya da köprüden geç.
Abi 100 metre var aramızda.
Tamam. Geç köprüden geçtim ben. Şimdi buradan tekrar yüzüp şeyi alacağım, lootumu.
Biri sıktı bana ama.
Ya sıkı. O, enük.
He, NPC ise sıkıntı yok.
Ben bu adadan sıkacağım onlara. Niye oraya o kadar gittik ki biz?
Sen şeyi aldın mı abi?
He?
Adını sen söyle. Loot'unu aldın mı?
Alacağım, az kaldı. Dereye bir geçeyim. Diyor ya abi diyor boynumu bir çeviremezler.
He. Abi 100 metre arkandayım. Dikkat et. Görünme ki içimizden geçmesinler.
Yok ya burada göremezler. Tepenin arkasından kaçtım ben.
Ayak sesini duyuyorlar abi.
Elek gibi eleyeceğim onları. Dur dur. Aşağı. Neredesin sen, gel. Ben burada bir kişiyi öldürdüm. Gel onun tabancasını al.
Nerede?
Dur abi burada bir yerde öldürdüm. İyi bak buralara özel.
Bakıyorum abi. Bakarak gidiyorum da.
Abi burada bir yerde vurdum.
Hah burada.
Ne var kanite?
Abi dikkat et.
O da dandik. Dur senin lootunu alak.
Abi eğil eğil. Eğil oradalar bak.
Kaç kişi vurduk vuramadık ki. <clears throat> Ben de bir kişi vurdum.
Ben bir kişi vurdum.
12 kişi var.
Abi gidiyorlar soldalar. Dikkat et.
Abi kaya dur. Dur.
Abi gözlüler ha. Kaç. Kaç abi geriye çekil.
Ben öleceğim.
Niye?
Birini aldım. Dübür yemedi. Kaç eve, kaç eve. <laughs> Birini aldım lan yine. Kaç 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 kaç. Yağla dübürü. Özel dübürü yağla. E gir eve, gir gir. Gir lan eve girsene oğlum. Eve gir.
Yok abi eve de geliyorlar. Elimde otomatik yok. KNT'm var.
Abi bende var, gel gel.
Hı. Geliyorlar.
Abi dur ben ne yapacağım?
Abi sıkma geriye gidiyor. Sıkma geriye gidiyor. Yavaşça ilerleyelim.
Emin misin?
Evet geriye gitti. Bekle abi 2 dakika. Görmesin ki triggerlanmasın. Bekle abi. Ben lootuma bir ulaşayım ondan sonra evin içine kaçarız abi.
Ben aç karnımı doyuruyorum.
Doyur abi doyur.
Gittiler mi?
Geriye doğru bir kişinin koştuğunu gördüm. Şimdi ben uzaktan bakıyorum abi.
Ama trader'a girerlerse...
Yakındalar. Yok yok, trader'a girmezler. Ben onları geri çekerim. Yeter ki lootuma ulaşayım.
Aa, buradan çekeriz abi.
Abi bir saniye ateş etme. Geriye doğru dönmeye hazırlanıyorlar.
Oğlum ne kadar hızlı gidiyorlar. Durdular orada lan.
Durdular durdular.
Özer. Ulan bombayı oraya koysaymışım keşke var ya. Abi alırız buradan iki kişi. Ha, geri geri.
Abi lootumu alayım, ses yapmayak. Lootumu alayım, ondan sonra hallederiz.
Kayanın arkasında mısın sen?
He.
Tamam al lootunu.
Abi
Aldın mı?
anayın ha.
Sıkıyorum.
Sık sık sık. Sık bana tutturdu, 11 canım kaldı.
Biri daha gitti. Dur lan yerde. Biri daha gitti. İki tane iki tanedir abi. Kaldı 13, 12 mi 10 mu ne?
Benim bandaja ihtiyacım var.
Bir tane daha gitti. Bir tane daha gitti. Sabit dur lan. Çantacıyı düşürecektim az daha. Abi dur, ne oluyor? Ben kaçıyorum, dübür yemedi. <laughs> Oğlum peşmergeler de sıkıyor.
Gel gel bana doğru gel.
Allah cezanı vermesin. İlaç içmem lazım benim.
Gel abi gel. Şöyle arkaya gel.
Bir dakika peşmergeleri temizleyeyim oğlum, bir ilaç içeyim de.
Abi canım 22, bana bir sargı bandı verebilir mi?
Abi dur dur dur, peşmergeler var. Sen saklan, geliyor.
Aldım aldım birini.
Biri burada, kapı bir.
Aldım.
Aldın mı?
Evet.
Benim önümdekini.
He, aldım.
Neredesin sen?
Hop. Bir kişi daha varmış.
Sen neredesin?
Hemen arkandayım ya. Lan ne oluyor? Nereden sıkıyorsun?
Aldım aldım onu. Gel gel Özer. Bir var diyorum sana, yok diyorsun. Dur şu peşmergeleri halledek. Al bandaj vereyim, gel bana.
At yere, at yere abi.
Al.
Tamam.
Nerede lan bu ibne? Ay. Geber ibnenin oğlu. Canımı sardım. Yine mahvetti beni ya. Bak onlarda silah varsa al. Özer. Fazla kişi kalmadı ha. 7 ya da 8 kişi kaldı. Bayağı temizledim.
Bir daha deneyelim.
Ben yine aynı yere pusacağım. Niye bu böyle bu kadar zor oldu bu sefer? Bayağı azaldılar. Neredeler?
Buradalar.
Görüyorum.
Bir tanesini aldım. Lan yine oturtturdu bana.
Bir tanesini aldım ben. Biri daha gitti. Biri daha gitti. İki kişi kaldı. Biri daha gitti.
Çantalı kaldı.
Biri o da gitti galiba.
Çantalıyı da aldım. He.
Gitti gitti. <laughs> Ne oldu lan düdükler? He? Kerpeten Hamdi'ye mi zannettiniz lan bizi?
He. He. Civata sandılar bizi.
He, ne oldu?
Bakacağız, göreceğiz.
Göreceğiz. Ne diyor benim emcem diyor bilmem ne.
He.
Bir de benim ismim çıksın be hacı.
<laughs> Çıksın abi.
Ay. Abi var ya hiç mücadeleden kaçmadım ha. Ama arada bir kaçtım tabii ki. <laughs>
Abi yapacak bir şey yok.
Ölümüne oynadım be.
Vallahi eline sağlık, güzel oldu abi.
Özer parmakla, özer parmakla. Bunlarda hiçbir şey bırakma abi.
Hepsini en iyisi gözlüklüyüm.
Gözlüğü almayayım mı ya?
Al al, gözlükleri de al abi.
Abi
Cebinden çıkan sigara paketi silahlara kadar alıyorum abi.
al abi.
Durumu iyi olan silahlar 1000 lira falan ediyor.
Abi MG36 var da canı az. O şey bombacıdan çıktı. Şey çantacıdan. İyi bunları en azından biraz derli toplu öldürdük.
Yelekleri de alıyorum. He.
Fazla dağılmadılar.
Bulabiliyor.
Ne dücük? Şurada var bak.
Hadi abi trade.
Aa orada var senin önünde.
Var, var.
Şu ileride de öldürmüştük. Sigara paketi istiyorsun değil mi sen?
He, al abi bak. Satarım.
Abi bak bombayı var ya buraya kuracağız ha. Öğrendin değil mi yeri? Burada sabit duruyorlar.
He.
Şuraya kurarız. İyi ipneler bizi bir tane bombadan kurtardı.
Aynen. Bu, masraf etmedik.
He, hadi yardır hacı.
Hadi abi. Fırın atını izleyelim.
Trader da dibimizde.
He.
Açalım bakalım ne çıkacak.
Özel bizim burada da paramız var lan.
Var var. Yani hiç yoksa bir 3000 liramız vardır ya.
Hangi amcaya vereceğim?
3 milyonumuz daha doğrusu.
Oo, burada bir şeyler var. Dur bunları ben üstüme alacağım. Şimdi şunu koy. Şunu koy. Önce üstüme bir koyayım. Yımağımı ver abi. Hacı abi şunu al da parasını ver. Özel kask. Kırmızı siyah bir kask var. Satmıyorum.
Nasıl dersen abi.
Aha. Açıl susam açıl. Özer sana şırınga çıktı.
İyi.
Şunu alayım. Hatta bunları bir alayım abi. Bunlar eve gidecek. Özer 4.5 4x dürbün, şırınga, 3 tane anahtar, enaktar. Bir de şey, dinamit yapmak için parça. Nereye gittin lan? Neredesin oğlum?
Daha yeni çıktım oradan ha.
Ben buraya ne satabilirim? Abi yele, yıla sat. Satayım mı 4x'i?
Saat abi saat bol miktarda var ya. Ne yapacağız?
Tamam lan bunları satmayayım. Baksana şu kaskı satayım mı? Evde var mı? Güzel kask benziyor.
Yok bundan yok.
Koleksiyon yaparsın. Al sana şunu vereyim. Al para vereyim. Para var mı lan üstünde?
2.6 var.
Versene bir tane bir kutu mermi alayım. Lazım mı sana?
Attım abi 7.
Aa bir de bu çıkmış lan, bu ne?
Ya şeyde. Ha sat abi bunu sat. Bundan var evde. Kullanmıyor bunu.
Bu lavuk alıyor mu bunu? Alıyor. Ben mermi alayım bir kutu kendime şuradan ya.
Al abi. Benim kasada 100 bin para var abi şu an.
Al abi bu para da senin olsun. Benim parayla pulla işim yok. Al 300 lira daha. Hacı bunlar eve gidecek ha.
Aldım.
Anahtar var. Şey var. Ne oluyor lan? Telsiz mi ötüyor?
Yok. Buranın şey ya ses efekti.
He. Hadi gidek. Dekne var mı burada?
Özer gel bizim tekneyi alak. Burada tekne yok.
Hadi.
Hadi gidelim.